Efendim hoş geldiniz. Yıldız Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bunlar <laughs> korumalarım mı?
Ay, bilemiyorum, siz geldiniz, ben bilemeyeceğim yani. Ha?
Vallahi ben gelirken bunlar yoktu.
Yıldız Hanım çok kalabalık, gidelim.
Çocuklar çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Biraz gitmiyorlar.
Kusura bakmayın geciktik biraz, hadise çıktı yolda. Motosikletliler önümüzü kestiği için Yıldız Hanım yok etme emri verdi ve yok edildi.
Hadise daha önce katılmış mıydı? Peki çok teşekkür ederiz.
Okan Bey mümkünse masadaki bayanların üstünü aramak istiyorum.
Şimdi bu mümkün değil tabii ki yani programda.
Gerçek tehlike dişiden gelir, o yüzden izin vermenizi istiyorum.
Şimdi çok teşekkür ederiz, buraya kadar korudunuz. Buraya kadar yeterli. Zaten stüdyoya girdikten sonra yani onun emniyetini tehdit eden herhangi bir şey yok.
Kusura bakmayın ama buna inanamayacağız. Şu anda canlı yayındayız Yıldız Hanım. Haberiniz olsun. Çok fazla spot var, yakabilir. Güneş yağı ister misiniz?
Yok, kullanmıyorum.
Tamam. Biz Yıldız Hanım'ı her yerde takip ediyoruz, koruyoruz.
Peki tamam, peki anladık, peki tamam. Evet. Şu ödül aldığın şarkıyı bir söyle bakayım.
Ha. Sayende mum gibi eriyorum sayende, yaz günü üşüyorum sayende, yangına gidiyorum gel sen de, yan benle sayende.
Bir dakika, pardon bir dakika. Tamam yani bir şey olmuyor. Ne sorun ne?
Bir şey yapmayacağım yani. Yani iğrençsiniz.
Hayır, ne sorun nedir yani? Ana.
Aysun Kayacı'yı tehlikeli buluyorum.
Ben de bu aralar kendimi çok tehlikeli buluyorum.
Evet belli, ben de tehlikeli buluyorum da. Yani sizle...
O zaman gerçek bir tehlike söz konusu sanırım.
Hayır, sizle ilgili bir konu değil yani. Tamam teşekkür ederim.
Tamam, kusura bak, heyecanlandık. Biz biraz heyecanlı tipleriz.
Yıldız Hanım'a bir zararım dokunmaz.
Tamam peki. Peki bu mu, bu şarkıyla mı? Ya bir albümle mi aldın? Nasıl oldu ödül, nasıl aldın? Kral TV Müzik Ödülünü?
Vallahi bilemiyorum ödülü nasıl almış olabilirim. Geçen gün senin beni aradığın zamanki gibi değil herhalde.
Nasıl bilemiyorum.
<laughs>
Anlamadım onu.
Hani anlamadım.
Biz anlamadık.
Evet.
Okan'la telefonda konuşuyoruz. Kızım yanlış kişilere teşekkür ediyorsun diyor.
Bütün SMS'leri ben yolladım.
Bütün SMS'leri ben yolladım sana.
Evet.
Tabii ki ilk önce ben almadım ödülü.
Çocuklar tamam, gidebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Okan Bey, rejiye söyleyebilir miyiz acaba masalar, sandalyeler biraz açılabilir mi yana?
Hayır, açılamaz masalar sana.
Ben rejiden kullanıyorum.
Hayır bu...
İlk girdiğimizde bir adam gördük. Sarışın, mavi gözlü. Hafif göbekli, yönetmen sanırım. Tehlikeli görüyorum.
Hayır, yönetmen göbekli değil.
Zoom yapıyor sürekli.
Hüseyin. Hüseyin. Bu göbekli diye bahsettiysen sarışın mavi gözlü yakışıklı bir adam ama yani.
Aa, Yıldız Hanım.
Şimdi.
O göbek değil, kas, ayrıca çelik yelek giyiyorum. Aa,
Peki bence de gerek yok ama herhalde istediklerini yapamayız değil mi? Masayı ayıracak halimiz yok yani.
Yıldız Hanım, gayipten sesler geliyor.
Evet.
Bence burası tehlikeli, gidelim.
Peki çocuklar, çok teşekkür ederiz hakikaten.
Ben çok
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
mersi.
Sağ olun.
<laughs> Israrla. Hayır beni birilerinden korumaya çalışıyorlar ya.
Sizi kendinizden de koruyoruz aynı zamanda. Çok güzel. Aynalar çatlıyor. Parçalar gelmesin diye araya perde geriyoruz.
Ne oldu? Bir fenalık geçirdim. Ay.
Tuvalete kadar koruyoruz. Gerekirse klozete gidiyoruz. İçeridekileri çıkartıyoruz.
Ben de istiyorum bunu.
Peki bir tehdit altında mı? Nedir tehdit? Bir makinalı tüfekli bir kız var. Onunla ilgili bir şey mi bu?
Şimdi şöyle bir güvenlik şirketiyiz biz. 50. yılımız nedeniyle promosyon olarak bir ünlüye bir hafta korumalık yapacağız. Biz de daha yeni öğrendik. Buraya geldik. Yıldız Kaplan seçildi. Bir hafta korumalık artı bir hafta Bodrum'da devre mülk tatil.
Peki hayır, kimden koruyorsunuz o bir?
Valla olay olmadığı için arada olay çıkartıyoruz mesela. Sakin ol. Sakin. Mesela olayı hallettim. Olayı hallettim.
Çok teşekkür ederim.
Gelen vurdu, giden vurdu yani.
Sizi biraz dışarıya alın. Birazdan hani şarkısını söylerken gelirsiniz.
Tamam. Kulisi kontrol edelim diyorsunuz. Öyle mi diyorsunuz? Alfa beta 1.
Yıldız Hanım, gidelim mi?
Hayır, peki siz.
Gidin.
Peki
<laughs>
Tamam.
alkışlıyorum.
Teşekkür ederim.
Güle güle.